Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yorumlara geliyor ki hep her hayvanı gösteriyorsun, şu sultanları göstermiyorsun. Kızlar bak sizi görmek istiyorlar, gel. Gel. Dur bakayım, dur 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 dur. Gel kız, gel gel gel. Sultanların böyle de huysuzlardır. Arkadaşlar bugün size şöyle bir sultanlarımı göstereceğim. Ve de yumurtalarımızı hazırladık. Yumurtalarımızı makineye yükleyeceğiz. Şöyle genel bir bakacağız. Kaç yumurta oldu? Vallahi havalar çok soğuk ama civcivleri mecbur çıkaracağız. Ana kucaklarımız çalışıyor. Şşt, gel. Bu arada sultanlardan ilk koyduğumuz yumurta kaç taneydi bilmiyorum. Demin bir baktım. Daha tabii 18. gün değil. Çıkımı almadık. Çıkımı almadan önce onların bir kontrol videosunu çekeceğim. Kız. Acaba dolu var mı? Bakın şurada Memati. Ne oldu, sen de mi vuracaksın? He? Gel. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayalım. Videoyu izleyip yorum yazmayı esirgemeyelim. Ayrıca arkadaşlar lütfen atlamadan izleyelim videoları. Sonuna kadar tam destek. Hep destekliyoruz. Ve aha. Umarım videoda gözükmüştür. Ön kameradaydık. Dedim ki şimdi geçemeyiz arkaya. Böyle göstermeye çalıştım ama gözüktü mü bilmiyorum. Bakın tavuk kalkmadı henüz. Niye kalkmadı anlamadım. Kabadayı. Bak gene sultanlardan konu geçiyor bu tarafa. Kabadayı. Ne yaptın oğlum? Oldu mu o iş? He? Ne haber? Tavukta hiçbir hareket yok ama <laughs> oldu herhalde. Bak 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 nasıl keyifli, nasıl keyifli ulan seni var ya. Barbulardan da bayağı bir yumurta birikti arkadaşlar bu arada. İki tavuk ama gene bir 15 tane herhalde birikti. Sultanlarda yumurta yok. Bir tavuk yumurtluyor sadece. Onlardan da kaçtı, 8 mi 9 mu ne olmuştu? Kız ne oldu be? Vurma. Vurmak yok. <laughs> Bakın arkadaşlar bizim sultanlarımız bunlar. Yarka horozun kafasında bir siyahlık oluşmuş. Memati ne yapıyorsun oğlum? He? Memati Reis. Ne haber Tosuncuk? Bakın yarka binmeye çalışıyor. Henüz ya aslında çok güzel bir horoz. İbiğini çıkartmadı niye? Sonra şaşırdım hala.
Devamlı eşleşmeye çalışıyor. Aha oradan Memati uğraşıyor. Yani burada yoğun bir çalışma var. Bu tavuk yumurtluyor bu arada. Çünkü bakın arkadaşlar oturuyor tutunca. Ve de ağırlığı çok fazla diğerlerine kıyasla. Kız. Artık başlayın başlayın, bir yumurta yapın. Hadi. Şöyle sultanlarımızı gösterelim arkadaşlarımız sultanları merak ediyordu. Tabii yeni haber olmadıkça sultanları göstermedik bayağıdan beri. Ben de fark ettim. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı 6 ve 7. sepetlerimize koyacağız. Sizlerle beraber şuradan bakalım kaç tane gümüş ligorin olmuş. Şöyle dizmeye başlayalım. Bakın nasıl diziyoruz. Şu şekilde sivri tarafları aşağı gelecek arkadaşlar. Oval tarafları üstte kalacak. Şöyle yumurtalarımızı yükleyelim. İnşallah güzel güzel civcivlerini çıkartacağız. Bakalım kendimize civciv ayırdıktan sonra paylaşımımız olacak arkadaşlar. Yani civciv satışımız. O zaman zaten ilanları paylaşırız. Facebook'tan veya YouTube'dan da duyururuz. Evet, şöyle bir 15 gümüş ligorini attık. Şimdi gümüş ligorinin devamını da atalım ki döl kontrolü yaparken kolaylık olsun. 16, 17, 18. Şimdi bir de arkadaşlar havalar soğuk. Gerçi bu civcivler 21 gün sonra çıkacak. Mart'ta artık havalar yavaş yavaş ısınır herhalde. Artık ısındıktan sonra da şu an bile çok isteyen oluyor ama maalesef şu anlık üzgünüm. Yani yumurtalar bakın daha kendimize damızlık çıkartamadık. Ayıramadık arkadaşlar. Anlayışlarınızı bekliyoruz. Şöyle bakın 5, 10, 15, 20, 25, 26 tane gümüş ligorini yükledik. 26 gümüş ligorin. Şimdi şuradan bakın sultanlar burada. 1, 2, 3, 4, 5. Bu iki sepet yetmeyecek sanırsam. 6 ya da yok 7. Evet, 8 de sultanımızı yükledik. Şu boşları hemen alalım buradan. 8 sultanımızı yükledik. Duman ne yapıyorsun oğlum? Yıktın ortalığı. 8 sultan. Şurada 3, 6, 7 tane cüce koşin var. Hemen bunları yükleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın küçük yumurtalar. Şu sepetimizi şöyle kenara çekeyim. Küçük yumurtalar 6 6 sığacağı için bu sepetlere 42 tane yumurta sığıyor.
GSG'ler de artık eşleşmeye çalışıyor. Tavuklar da yumurtlarsa <laughs> tabii daha 4 aylıklar nasıl yumurtlayacaklar bilmiyorum ama şu bizim çatlak Vorwerk yumurtası. Bakın şu çatlağını göstereyim. Sizce arkadaşlar bundan civciv çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkarsa direkt 100 liraya müşterisi hazır. İddiaya girdik. 2 tane lavender barbumuz. Artık lavanta mı dersiniz, lavender mi dersiniz? 2 tane vardı, 2 tane koyacağız. 9 tane gümüş sivrit. Gümüş sivrit yumurtaların hepsi sivri. Şayet şu şehir efsanesi doğruysa bir sürü horozumuz olacak. Tamamı sivri yani istisnasız bir şekilde bakın şöyle. Ama bence doğru değil. Çünkü mesela tavuk hayvan hep öyle yumurtluyorsa hep horoz mu çıkacak yani? O birazcık bence saçma. Çünkü kimi tavuklar var. Devamlı arkadaşlar sivri yumurtlar. Bunu da yükledik. Şimdi geldik, 15 adet barbumuz var. Sepette olmayacak dedik ama sepet fazla bile geliyor sanırsam. Gelecek daha doğrusu. Ya bu barbular siyahlar. Demin eşleşmesini göstermeye çalıştığımız hayvanlar. Yani eşleşmeye çalışıyorsa illaki dolu yumurta çıkar diye düşünüyoruz. Temennimiz o yönde ama belli de olmuyor yani bu işler. Evet şöyle sepetimize bakın, ip gibi dizdik. 3, 6, 9, 12 yumurta kaldı ama bunlar hepsi sığmayacak galiba. O yüzden bugün çıkanları... Ama bunlar black motlet. Bunları bekletmesek. Arkadaşlar bunları bekletmeyelim. Çünkü zaten bir tavuk yumurtluyor. Neyi bekletebiliriz? Gümüş Ligori'nin... Bakın arkadaşlar. Burada bir eşleşme. Horoz devamlı eşleşiyor. Demin videoyu başlamadan bir daha eşleşti bir tane tavukla. Yani ona eşleşiyor diyorum, inanmıyorsunuz. Ben de gösterme gereksinimi duyuyorum yani artık. Şimdi şu yumurtalar sığsaydı çok şahane olurdu ama. Bakayım kaç eksik kalacak. 2 tane mi lazım? 2 tane yer lazım. Arkadaşlar ben bir ayarlamaya çalışayım şunların içinden. Bakayım belki küçük büyük karıştırıp bir şekilde ayarlarız. Hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi olayı hallettik. Şöyle şu da yan kalmış. Şunu da dikleyelim. Şimdi 5 ve 6 numaralı sepetlerimizi makineye götürüyoruz. Bakın bu 6 numaramız.
Şuradan hemen açalım. Makinamızı da inşallah en kısa zamanda bir temizlik yapacağız. Şöyle gönderelim. Şu bizim acaba fizan yumurtaları ne oldu? Onu da merak etmiyor değilim. Hatta videodan sonra onlara da bir bakayım ne var ne yok. Biliyorsunuz portakal ve rahibe fizan yumurtaları yükledik. Şöyle. Vallahi korkuyorum da tek elle ama. Evet, yumurtalarımızı yükledik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.